Kızımın peşini bırakmak için kaç para istiyorsun söyle.
Benim aşkıma paha biçilemez. Benim aşkımı satın alamazsınız.
Vallahi iyi para verecektim ama sen illaki ben para istemiyorum diyorsan sen bilirsin o zaman.
Hadi ya, kaç para verecektiniz?
Vallahi aşk senin, sen kaç para istiyorsun söyle bakalım. Bir orta yol buluruz.
Yani bir milyon liraya bırakırım kızınızın peşini.
Oha, bir milyon çok ya, ne yaptın sen? Daha iki ay önce benim küçük kızın peşini üç yüz bin liraya bıraktırdım ben.
Bey amca her şey kaç katına çıktı görmüyor musun ya? Ben senin kızına o kadar yatırım yaptım yani, yemeğe götürdüm, hediyeler aldım, yüzükler bilmem neler. Yani olsun o kadarcık.
Vallahi piyasa çok yükselmiş ya. Bu devirde zengin kız babası olmak çok zor. Vallahi bir milyon lira çok. beş yüz bin lira vereyim, bırak kızımın peşini.
Vallahi sen bilirsin bey amca. Ya bir milyon lira verirsin çeker giderim ya da damadın olurum.
Asıl sen bilirsin. Şimdi kızımı arayıp bu karaktersiz senin aşkını bir milyon liraya sattı derim. Beş kuruşsuz göt gibi ortada kalırsın.
Tamam tamam beş yüz kabul.
Hayır, dört yüz.
Ya sen ne pis pazarlıkçı şirret bir insan çıktın ya. Tamam dört yüz elliye anlaşalım, lanet olsun ya.
Kızımın peşini bırakmak için ne kadar istiyorsun?
Benim aşkım satılık değil.
Üç gofret vereyim, kızımın peşini bırak.
Üç gofrete benim aşkımı satın alamazsınız.
Fakir olduğum için BİM'den aldığım gofreti vereceğim zannettin değil mi? Ama Ülker çikolatalı gofret verecektim. Teklifimi bir daha düşün derim.
Ülker çikolatalı gofret mi? Hmm, üstüne düşünülesi bir teklif. Tamam o zaman dört tane çikolatalı gofret verin, bir daha kızınızın adını bile anmam.
O ne oğlum, nereden buldun onu?
Yalan makinesi anne, öğretmen verdi. Bu makinayla birisinin yalan söyleyip söyleyemediğini anlayabiliyorsun.
Öğretmen sana niye verdi o makineyi?
Bizim hoca insanların yalan atıp atmadığını anlamak için bu makineyi icat etmiş. Ama bana dedi ki bu makine yüzünden evimde huzur kalmadı dedi. Karımla dedi her gün kavga ediyoruz dedi. Al bu makineyi götür dedi. Ben senden bir ara lazım olunca alırım dedi.
Ee, öyle yalan üstüne kurulan bir evlilik olursa öyle olur, kavgalar bitmez. Biz babamla birbirimize hiç yalan söylemediğimiz için kavga da etmiyoruz bak. Yani öyle ufak tefek yalanlar söylüyor olabiliriz yani. Ya tamam tamam, birbirimize yalan söylediğimiz için hiç kavga etmiyoruz, oldu mu? Sen bizi de boşandırmak için mi getirdin bu makineyi eve?
Anne ben ne bileyim birbirinize yalan söylediğinizi ya. Benim karnım aç, yemekte ne var anne?
Sana çok güzel bir pırasa yemeği yaptım oğlum.
Anne ben pırasa sevmiyorum ama ya.
Yavrum pırasa sevilmez mi? Biz hepimiz çok seviyoruz, bir tek sen sevmiyorsun. Yani ben de sevmiyorum ama çocukken dengeli beslenebilmek için ben çok yedim pırasa. Tamam tamam, ben sana tost yapayım, tost ye. İnşallah bu yalan makinesi bizim yuvamızı yıkmaz.
Oğlum bu ne böyle? Nereden buldun sen bunu?
Baba yalan makinesi öğretmen verdi bana. Sonra bir ara geri alacak benden.
Sen niye oturuyorsun burada? Dersin yok mu senin?
Dersim yok baba. Şey yani var da beş dakika oturayım, az sonra başlayacağım dersime.
Ya oğlum gerizekalılık parayla olsa sen bedava yaparsın lan. Oğlum yalan makinesi getirmişsin, hala karşıma geçmiş salak salak yalan söylüyorsun ha. Beynini biraz kullan lan. Bilim adamları senin beynini açsa kesin beynin kullanmamaktan örümcek ağa bağlamıştır. Hem bu makineyi niye getiriyorsun ki eve? Sen okulda kullansaydın. Senden başka yalan söyleyen mi var ailede? Yani arada sırada ufak yalanlar söylüyor olabilirim ama bu da eve yalan makinesi getirmeni gerektirmez. Ya ben yalancının tekiyim ya, oldu mu?
Baba öyle söyleyince ötmedi. <laughs>
Bey sen nerede kaldın? Geç geldin.
Hanım iş yerinde toplantı vardı, o yüzden geç kaldım. Ya toplantı kısa sürdü de trafik vardı, o yüzden geç kaldım. Ya tamam tamam, iş çıkışında kahveye uğradım, arkadaşlarla okey oynadık, o yüzden geç geldim eve.
Ya baba yalan makinesinin yanında salak salak gerizekalı gerizekalı yalan söylüyorsun diyordun bana. Bak gördün mü? Sana çekmişim demek ki. <laughs> Arkadaşlar bu gürültü ne böyle? Öğretmenler odasına kadar sesiniz geliyor.
Hocam ben arkadaşlara susun sessiz olun dedim, beni dinlemediler. Konuşanların ismini yazdım, size vereceğim. Hasan okula gelirken yerde para bulmuş, onun kavgasını yapıyorlar hocam.
Parayı mı paylaşamıyorlar?
Hayır hocam, para en büyük yalanı söyleyenin olacakmış.
Buse, para en büyük yalanı söyleyenin değil de en yalaka, en ispiyoncu kimse onun olsun deseydik parayı kesin sen kazanırdın.
Sus be, havlama oradan. Yalan atma yarışması yapan kalkmış beni kötü huylu diye kınıyor.
Kendi aranızda konuşmayın çocuklar, birbirinize de hakaret etmeyin. Hasan sen mi buldun parayı?
Hayır hocam, Bilal, Ahmet, ben üçümüz bulduk. O yüzden paylaşamıyoruz.
Arkadaşlar bakın, yerde bulduğumuz bir parayı cebimize atmak yerine gidip sahibini bulmaya çalışmalıyız. Paranın gidip sahibini aramıyorsunuz. Bir de yalan atmak gibi kötü bir huyu kendi aranızda oyun malzemesi haline getiriyorsunuz. O parayı ben bulmuş olsaydım cebime atmak yerine gider sahibini araştırırdım. Bir de arkadaşlar, yalancılık çok kötü bir şeydir. Ben sizin yaşınızdayken hiç yalan söylemedim.
Hocam para sizindir, buyurun.
Para neden benim oluyormuş oğlum?
En büyük yalanı siz söylediniz de o yüzden hocam.
Sen öğretmeninle nasıl konuşuyorsun oğlum? Yürü disipline bakayım, aklın başına gelsin.
Hocam şaka yapmıştım ya. Hemen hocam niye böyle sinirleniyorsunuz? Şaka yaptım hocam, şaka lütfen ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Arkadaşlar bugün söz yapacağımı söylemiştim. İnşallah çalışmışsınızdır. Yine her zamanki gibi listeden kaldıracağım.
Listeden mi? Yine şimdi beni seçer bu listeden.
Evet Buse gel kızım, sen çıktın.
Geri zekalı yine beni seçti.
Ne diyorsun sen kızım? Bana mı dedin gerizekalı diye sen?
Hocam hep beni kaldırıyorsunuz ama.
Kızım kalkmak istemiyorsan kalkmak istemiyorum dersin. Neden gerizekalı diyorsun? Yürü bakalım müdürün yanına. Buse kızım neden böyle bir şey yaptın?
Hocam bir anda ağzımdan çıktı, çok özür dilerim.
Senin böyle bir kız olmadığını ben biliyorum. Yanlışlıkla olduğunu anlayabiliyorum. Ama daha dikkatli olman lazım. İnsanlarla ilişkilerimizde ağzımızdan çıkana dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynen haklısınız hocam.
Öğretmeninle konuşurum. Disiplin cezası almaman için elimden geleni yaparım. Sen de öğretmeninden özür dile.
Tamam, teşekkür ederim. Sizden de özür dilerim. Ne oldu tatlım, ne dedi müdür? Müdür var ya ağzıma etti ha. <laughs> Neler söyledi neler. İnşallah annemlere babamlara haber vermezler ya. <laughs> Ne dedi tatlım, hakaret mi etti? Aynen hakaret etti. <laughs> Ben hayatımda kimseden duymadım bu lafları. Dedi senden dedi böyle bir şey beklemezdim dedi. Niye yaptın dedi, böyle niye kötü konuşuyorsun dedi. <laughs> Aynen bebeğim, çok ağır konuşmuş ama takma, boş ver ya.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Gidemezsin oğlum. Teneffüste gitseydin aklın neredeydi?
Hocam tuvaletim şimdi geldi, teneffüste yoktu. Telefon alarmı değil ki teneffüse kurayım da teneffüste gideyim.
Bilal sen onu kuramıyorsun ama ben sana kurulmaya başladım bak. Cins cins konuşma, canımı sıkma benim.
Mal herif ya, altıma yapmamı istiyor herhalde.
Kime mal diyorsun oğlum sen? Yürü müdürün yanına bakayım. Bilal öğretmenine niye mal diyorsun oğlum sen?
Hocam tuvaletim geldi, tuvalete göndermedi.
Oğlum derse başlamışsınız, beş dakika sonra tuvalet izni istemişsin. Eşek kadar adam olmuşsunuz. Daha ne zaman tuvalete gideceğinizi bile bilmiyorsunuz. Pardon eşek kadar dedim ama eşeklere hakaret ettim. Oğlum eşekler adam olur, siz adam olmazsınız. Evlenme çağına gelmişsin ama zeka kapasiten tuvalete ne zaman gidip gidemeyeceğini bile bilmiyor. Bir de baban yaşındaki adama mal diyorsun. Utanmaz herif. Mal olan sensin oğlum. Sen daha tuvalete ne zaman gideceğini bilmiyorsun. Ananı babanı arayacağım. Disiplin cezası alman için de elimden geleni yapacağım oğlum. Şimdi defol git, gözüm görmesin seni.
Ne oldu kanka, ne dedi müdür? Bir şey demedi ya, baban yaşındaki adama niye hakaret ediyorsun falan dedi. Çok kızmıştır ama ha. Yok ya oğlum, o kadar çok öyle kızmadı ya. E annene babana söyleyecekler mi? Aynen anana babana arayacağım dedi ama söylerse söylesin, bana ne ya.
Bilal oğlum ödevini neden yapmadın?
Ee, hocam e, sular yoktu, o yüzden yapamadım.
Evet sınıfımızda bugün saçmalama sırası Bilal'de. Oğlum dersin sularla ne alakası var? Defterlerinin yapraklarını beyazlasın diye çamaşır suyuna yatırdın da sular olmadığı için durulayamadın mı?
Yok hocam, defter yaprakları çamaşır suyuna yatırılır mı yani? <laughs>
Oğlum bu zeka seviyesiyle ben sizden her şeyi beklerim ya. Sular yoktu diye ödev bahanesi sunan adam her şeyi yapabilir. İki gün sonra siz güneşe kafa atmaya falan da kalkarsınız.
Yok hocam, güneşe nasıl atalım kafa, çok uzakta yani, yetişemeyiz ki.
Ha yetişsen atacaksın yani. üç buçuk milyon derece sıcaklıkta olması senin için önemli değil.
Hocam konu nereden nereye geldi, ne alakası var şimdi güneşle bilmem neyle olayın.
Oğlum işte sizin hayatınız saçmalık. Sular gitti ödev yapmadım diye bahane sunan adamın muhabbeti de böyle olur işte. Muhabbet senin yüzünden buraya gidiyor. Oğlum sular yok diye bir insan neden ödev yapmaz ya? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir mantığa oturtamıyorum ya. Hadi elektrikler gitti diyorsunuz bir nebze yani de. Bu nedir ya?
Salak yerine koyuyorsunuz insanı.
Hocam anlatayım da dinleyin o zaman. Annem su faturasını ödemem için bana para vermişti. Ben de o parayı gittim arkadaşlarla yedim. Ondan sonra gelip tabii ki biz faturayı ödemeyince suları kestiler. Suları kesince de tabii evde de bir sürü bulaşık vardı, çamaşır vardı. Annem de bana akşama kadar alt komşudan su taşıttı. Akşam üzeri de yorgunluktan bırakın ödev yapmayı, ağzımı açacak, kolumu oynatacak halim yoktu.
Kanka bir saattir içeridesin. Vallahi seni o kadar merak ettim ki bilemezsin. Ne oldu, ne dedi müdür, ne konuştunuz ya? Okulda dedi bu tarz hareketler yapamazsın dedi. Disiplin yönetmeliğine aykırı dedi. Disiplin cezası alman gerekiyor yönetmeliğe göre dedi. Ya saçmalık ya, olur mu öyle şey ya? En az bir hafta uzaklaştırma alırsın dedi. Ya disipline yolladılar, uzaklaştırma bari vermeselerdi en azından. Uyarı falan verselerdi. Hep edebiyat öğretmeninin yüzünden. Cadı kadın. Sırf egosunu tatmin etmek için seni disipline yolladı. Tatlım sıkma canını, gerekirse ben müdürle de konuşurum. Babam müdürü tanıyor, ona da söylerim, o da konuşsun. Sağ ol tatlım, iyi ki varsın, iyi ki benim arkadaşımsın.
Vay kanka sen yaşıyor mu ya? Oğlum biz helvanı yedik lan kantinde. Müdür seni öldürmüştür diye.
Lan ne öldürecek oğlum ya, altı üstü bir disipline gittik.
Çok dövmeseydi bari seni.
Dövmedi oğlum, niye dövsün ya?
Dövmedi mi? Tüh ya. Var ya iyi bir sopa yemişsindir diye ben de seviniyordum ha.
Oğlum bedenci yüzünden hiçbir suçum yokken disipline gittim.
Bu bedenci var ya kral adam ha.
Neyi kralı oğlum lan bedencinin, mal mısın?
Oğlum seni disipline yolladı ya, benim için kral o işte. <laughs>
Oğlum insanın senin gibi kankası varken düşman aramasına gerek yok.
Eee ne yapacaklar? Atacaklar mı seni okuldan?
Yok, sadece uyarı cezası verecekler.
Tüh ya, üzüldüm bak. Acaba gidip başka yaptıklarında anlatsam da müdür cezanı mı arttırsa?
Lan gerizekalı, ne yaptıysak beraber yaptık, senin de başın yanar.
Olsun kanka, sana itlik yapıyor mu ya, o bana yeter. <laughs>
Oğlum sana televizyon izlerken salatalık soyayım mı? Üstüne tuz dökersin, şöyle çatır çutur yersin.
Yok anneciğim sağ ol, istemiyorum.
Oğlum bak, yemekte pırasa var diye hiçbir şey yemedin. Böyle aç aç durmana gönlüm razı olmaz. Portakal, elma getireyim, onları ye bari.
Yok anne istemiyorum ya.
Oğlum ben sana soyarım. Böyle küçük küçük dilimli seviyorsun ya. Öyle de yaparım, yersin yavrum.
Anne tamam istemiyorum bir şey, aç değilim.
Kuzum mandalina getireyim. Bir tane mandalina ye bari, aç aç durma ya.
Canım benim abur cubur istiyor anne. Aç aç durmamı istemiyorsan onlardan alayım geleyim, onları yiyeyim.
Aa, onlar ne kadar zararlı biliyor musun? Onları yiyeceğine sebze ye, meyve ye.
Ya anne bir kere de cips ye de, kola iç de, gazoz iç de, jelibon ye de, hamburger ye de, pizza ye de, çikolata ye de.
Yavrum ben onların hepsini bir kere de sayamam. Ben sana topluca zıkkım yedeyim.
Baba bir şey soracağım.
Buyur oğlum sor.
Baba ben evlatlık mıyım?
Oğlum evlatlık olsan seni mi seçerdik lan? Sen bebekken aynı Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gollum'a benziyordun oğlum. Seni gören hamile kadınlar çocuğunu düşürüyordu. Seni gören çocukların psikolojik gelişimi duruyordu lan. Bu çocuğun tipinde bir gariplik var. Doktora götürelim dedik. Doktora götürdük. Doktor dedi ki bana neden getirdiniz? Hocaya mocaya götürseydiniz. Üç kulfu bir elem okusaydı. Çarpılmış gibi bu çocuk. Ne bu tip böyle dedi. Neredeyse kansere çare bulan tıp senin tipin karşısında çaresiz kaldı. Eve gelen misafirler seni gördüğünde aa evde evcil hayvan mı besliyorsunuz diyordu. Sen dünyaya geldiğinde gazeteler yarı insan yarı yaratık formunda bir şey dünyaya geldi. Bu kıyamet alametlerinden bir tanesi olmalı diye haber yaptılar. Tüm bunların ışığında senin evlatlık olabilme ihtimalin var mı oğlum acaba?
Ya baba nasıl konuşacağım? Beni üzüyorsun ya. Allah Allah.
Sus lan, ağlama, iyice çirkin oluyorsun. Şu tipe bak ya, görüntü kirliliğinin ete kemiğe bürünmüş hali. Şu tiple korku filminde oynasan en iyi makyaj Oscar'ını alırsın.
<laughs> Haha baba bak belgeselde ne diyor?
Ne diyor oğlum?
Köpek balıkları hastalanmayan tek hayvanmış.
Ee ne olmuş?
Ya saçma değil mi ya? Köpek balığı hastalanmayan tek hayvanmış diyor. Sanki hamsi her gün sağlık ocağına gidiyor.
Ya Bilal oğlum yazık kafana. Bilal yavrum zamanında ben annene dedim bu çocuğa balık yedirelim. Balığın içindeki fosfor beynine iyi gelir dedim. Ama annen ne yaptı? Hep kolaya kaçtı. Hamur işi yedirdi sana. Bak beyninde hamur işi gibi oldu böyle.
Babacım sen bu kadar beyne önem vermişken ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet hadi bakalım, günün bombası geliyor. Söyle bakalım kızım.
Ya baba vallahi sana da bir şey söyleyemeyeceğiz artık ya.
Hadi söyle söyle, ne söyleyeceksin?
Babacım sağlam kafa sağlam vücutta bulunur prensibiyle beynimin de gelişimi açısından ben spor salonuna yazılmak istiyorum.
Kızım spor salonuna ne para vereceksin? Bak şu karşıda parkta spor aletleri var belediyenin koyduğu. Git orada yap. Açık hava, bol oksijen. Beynine oksijen gider, beynin daha iyi gelişir orada.
Ya baba amma cimrisin ya.
Kızım sen şimdi kalk bana bir su getir. Hadi sana spor olsun.
Baba ben su getiremem. Kesin sürahi boştur ve de yeni damacanın açılması gerekiyordur. Ben o damacanın kapağını açamıyorum. Bilal getirsin.
Bilal oğlum çok susadım, hadi bir su getir bana.
Vallahi babacım ben getiremem. Günlerdir ben bu belgeseli bekliyordum. Bir saniyesini bile kaçıramam.
Kalk baba kalk. Bu hayırsızlardan sana fayda yok. Kendin iç, bana da bir bardak getir.
Oğlum hafta sonu için öğretmenler ödev verdi mi?
Verdi verdi anne de daha bak yeni kalktım, kendime bile gelemedim ya. Ödev soruyorsun daha sabah köründe.
Oğlum ödevlerini bir an önce yap bitir. Hafta sonu rahat et güzelce.
Anne tamam tamam kahvaltımı edeyim, yapmaya başlayacağım derslerimi. Allah'ını seversen hafta sonu sen evdeyken ben nasıl rahat edeceğim söylesene ya.
Hani kahvaltıdan sonra ders çalışacaktın? Bak bilgisayarın başına oturmuşsun, oyun oynuyorsun hemen.
Anneciğim oyun falan oynamıyorum ya. Araştırma ödevim vardı, ona bakıyorum ya. Ders yapmaya çalışıyorum burada, ne bilgisayar oyunu.
Bak bak bak, iki dakika ders çalıştı ya, hemen telefonu eline almış. Bırak o telefonu da ödevlerini yap hadi.
Anne ya ödevim için kaynak bulamadım. Arkadaşlarıma soruyordum. Allah'ını seversen bir git peşimden, tamam yapacağım derslerimi ya. Lanet olsun hafta sonu gelmesin ya. Tatil günü değil sanki kabus günü yemin ederim ya.
Bey, öğrencilerinden birkaç tanesi seni bugün görmeye gelecekmiş, geçmiş olsun ha.
Beni böyle sağlıksız şekilde görmelerini istemem.
Bey, bu duruma gelmenin sebebi sen değilsin ki. Seni hiçbir şeyin yokken sırf para kazanmak uğruna ameliyat eden doktor yüzünden bu hale geldin sen.
İşte para kazanmak uğruna insanların sağlıklarıyla oynuyorlar. Ben emekli öğretmen olarak belki de yıllarca yaptıklarımın bu şekilde cezasını çektim.
Bey seninle ne alakası var? Doktor olmuş ama insan olamamış.
Ayrıca gelecek öğrencilerimden de belki haklarını yediğim olabilir. O yüzden onların yüzüne nasıl bakarım?
Ay bey, ne oluyor bugün sana ya? Seninle bunların ne alakası var? Sen yıllarca işini düzgün bir şekilde yapmaya çalıştın.
Hanım, canla başla çalıştık, işimizi düzgün yapmaya çalıştık ama herhalde bu başıma gelenlerden sonra anlıyorum ki yanlış yaptık.
Nedenmiş o?
En iyi problem çözeni doktor yaptık. İçinde insan sevgisi var mı diye bakmadık. En iyi ezber yapanı hukukçu yaptık. Kalbinde adalet duygusu var mı diye sormadık. En iyi matematik bileni mühendis yaptık. Kul hakkı korkusu var mı diye bakmadık. İşte bu yüzden merhametli pek çok çocuk problem çözemediği için, adil pek çok çocuk ezber yapamadığı için, namuslu pek çok çocuk sınavda hata yaptığı için doktor, hukukçu, mühendis olamadı. Paran kadar sağlık varsa, adamına göre hukuk varsa, çöküyorsa en yeni binalar, işte bu yüzden. Bu yüzden yanlış yaptık herhalde hanım.
Hasan oğlum arkanı dönüp dönüp ne konuşuyorsun sen Bilal'le orada? Bize de anlat, biz de duyalım.
Hocam neden size anlatayım? Sizin bilmeniz gereken bir şey olsaydı zaten biz kendi aramızda konuşmazdık.
Bak terbiyesize bir de cevap veriyor bana ya. Oğlum ders dinlemek istemiyorsanız çıkın gidin. Dersi dinlemek isteyen arkadaşlarınız var, onlara engel olmayın bari.
Ne oldu, gidiyor musun oğlum? Hah, git de biz de rahatça dersimizi işleyelim. Oğlum bir dahaya baştan derse gelme. Sen de rahat et, biz de rahat edelim. Hatta annene babana söyle, seni okula da göndermesinler. Senin zaten okumaya niyetin yok. Dersten çıkıp gitmek için benim çık dememi bekliyormuşsun zaten. Sene sonunda gelip hocam ben bu dersten kalmak istemiyorum, lütfen beni geçirin, yaptıklarımdan dolayı özür dilerim falan deme, tamam mı oğlum? Senin bugün böyle dersten çıkıp gittiğini unutmayacağım evladım, unutmayacağım, unutmayacağım. Sene sonunda görüşürüz, tamam mı?
Hocam ne oluyor, niye celalleniyorsunuz ya? Yemin ederim bütün kininizi kustunuz bana şu anda. Asıl siz bana bir sürü laf söylemek için benim sınıftan çıkıp gitmemi kolluyormuşsunuz ya. Dersten falan gittiğim yok. Çöp atmaya kalkmıştım ben. Hocam tahtayı sildim.
Teşekkürler.
Hocam tahtayı sildim.
Teşekkür ederim dedim ya oğlum. Tahtayı sildin diye plaket falan mı istiyorsun?
Yok hocam, plakete gerek yok. Matematikten üç beş puan verseniz biraz belki ortalamam yükselir.
Oğlum tahtayı sildin diye puan mı verilir lan? Sen matematik dersinden böyle mi geçmeyi düşünüyorsun? Sen bu kafayla zaten matematik dersinden hayatta geçemezsin. Sınavda sorduğum yaş probleminde sorudaki dedenin yaşını dört bulan adamsın sen ya.
Hocam matematik konusunda çok müşkül durumdayım. Yemin ederim matematik zekası satan bir yer olsa gidip alacağım yani.
Oğlum senin matematik konusundaki durumun müşküliyetin de ötesinde lan. Sınavda eksi yedi net çıkartmayı nasıl başardın?
Hocam yeminle yıldım, vallahi billahi yıldım ya. Matematiği kim bulmuşsa tek amacı insanların beynini yakmak resmen.
Öyle bir durum varsa sen çok şanslısın oğlum.
Neden hocam?
Çünkü beynin yok.
Yani hocam bana beyinsiz de demeyin. Yalnız şöyle bir durum var. Beyinsiz birisi benim kadar matematik sınavına çalışsa yemin ederim benden daha fazla puan alır. Hocam ben de diğer arkadaşlar gibi matematikten birkaç soru çözdükten sonra kendimi bir şey sanıp havalara girmek istiyorum. Ama olmuyor, kafam basmıyor matematiğe.
Ya yemin ederim matematik öğretmeniyim ama senin yüzünden matematikten nefret ettim oğlum.
Hocam matematikten nefret ediyorsanız neden matematik öğretmeni oldunuz? Nefret ediyorsanız olmasaydınız, biz de rahatlasaydık, siz de rahatlasaydınız. Vallahi bedelli matematik yok mu hocam ya? Babama söyleyeyim versin parasını, bu işkenceden kurtulayım artık.
Oğlum sen iyi değilsin ya. Vallahi senin kafan gitmiş.
Hocam kafam biraz dağınık. Aslında siz matematikçisiniz ya. Şu kafamı toplasanız çok iyi olur hocam.
Şimdi senin o kafanı kıracağım. Derdimiz, tasamız, her şeyimiz bitecek oğlum, tamam mı?
Tamam hocam tamam. Bütün stresinizi attıysanız ben artık yerime geçebilir miyim? Önümüzdeki sınavlara bakacağız hocam. Ben elimden geldiği kadar çalışacağım yine. Kaç puan alırım bilmiyorum. Peki hocam diğer sınav test mi olacak, klasik mi olacak? Test olursa en azından atma şansımız oluyor.
Oğlum zaten attığın için eksi yedi net çıkarttın ya. Diğer sınavda sorular klasik olacak oğlum.
Hocam inşallah ahirette de size klasik sorarlar. Merhaba doktor bey, ben rapor almak istiyorum.
Şikayetiniz nedir?
Okula gitmeyince yok yazıyorlar da.
Canlı balık, canlı balık, canlı balık, canlı balık.
Evladım bir tek balık satan sen mi varsın? Diğer balıkçılar ne zaman gelip balık satmaya başlayacaklar?
Balık kavağa çıkınca gelip satmaya başlayacaklar teyze. <laughs> Çok espriliyim değil mi?
He he çok esprilisin ya. Balık almak istiyorum ama inşallah balıkların da esprilerin gibi bayat değildir.
Teyzeciğim ne bayatı ya? Canlı balık, canlı balık diye iki saattir bağırıyorum, duymadın mı?
Bak bakalım bana. Ben de canlıyım ama taze miyim?
Kanka şu yan sınıftaki gözlüklü kıza çıkma teklif edeceğim diyordun. Ne yaptın sen o işe? Hiçbir şey söylemedin bana.
Kanka gittim işte. Çıkmak teklif ettim kıza.
Ee ne dedi? Kabul etti mi lan yoksa çıkıyorsunuz mu?
Yok kanka nereye çıkıyorsun ya, kabul etmedi ki. Gözlük takıyoruz ama kör de değiliz anasını satayım dedi.